Evet, selamünaleyküm canlar. En son kalıtımın temel ilkeleriyle ilgili çalışmalar yapmıştık. Bu videomuzda da Mendel'in çalışmaları hakkında bilgi sahibi olacağız. Monohibrit çaprazlama hakkında ve dihibrit çaprazlama hakkında yetiştirebilirsek konularımızı yetiştireceğiz. Yaklaşık dediğim gibi yine 20-25 dakikalık bir videomuz olacak bu. Şimdi kaldığımız noktadan devam edelim. En son Mendel'in çalışmalarına kadar gelmiştik. Mendel kimdir? Mendel bir rahip. Gregor Mendel olarak asıl adı bu şekilde geçiyor literatürlerde. Bu adam kilisenin bahçesinde dolanırken bezelyeler dikkatini çekiyor. Ve bezelyeler üzerinde çalışmalar yapıyor. Bu adam niye bezelyeleri kullanmış? Kısa zamanda çok sayıda döl verdiğinden dolayı. Bu bir. İkincisi çok sayıda ayırt edilebilir zıt özellikler. Biraz sonra göreceğiz. İki. Üçüncüsü çiçek yapısının çapraz tozlaşmaya engel olması. Bu ne önemli? En önemli madde aslında bu. Şu maddeyi yuvarlak içine alalım. Yani başka bir bitkinin çiçeğiyle bezelye bitkisinin çiçekleri arasında bir tozlaşma olayı gerçekleşmiyor. Dördüncüsü kendileştirme imkanı var çiçeklerin ve son olarak da yapay tozlaşmaya imkan sağlıyor. Şunu da altını çizelim. Çünkü genelde sorularda bu ikisi geliyor. Devam ediyoruz. Hemen bir tane örnek sorumuz var. Mendel'in bezelyeleri seçmesinde bezelyelerin özelliklerinin hangileri etkili olmuştur? Bir, kısa zamanda çok sayıda döl vermesi. Evet. Çok sayıda çeşitlerin olması az önce gördük. Evet. Yapay tozlaşmaya imkan vermesi son maddemizdi. Yani hepsi doğru olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Mendel'in başarılı olmasının nedenlerine bakıyorum. Birinci olarak insanlar yerine basit ve net karakterlere sahip bezelyeleri kullanmış. İkinci olarak bunlar çok önemli. Çaprazladığı bezelyelerin bütün karakterlerini aynı anda değil de her karakteri ayrı ayrı incelemiş. Zamanı var. Üçüncü olarak çok sayıda örnek çaprazlama yapabilme imkanını bulmuş. Bezelyeler üzerinde çalıştığından dolayı. Ve sonuncusu da olasılık ilkelerini kullanması ve nicel sonuçları elde etmesi. Şimdi az önce Mendel niye bezelyelerle çalışmıştır dedik ya. Burada bakın bezelyelerin karakter sayısına bakın, çok fazla. Ve özelliklerine bakın. Çok fazla özelliği var. Yani özel olarak tabii bunu seçmesinin nedenler arasında bu var. Çiçek rengine bakıyorsunuz karakter olarak. Mor, beyaz. Özellik olarak mor, beyaz. Tohum şekli, çiçek konumu, tohum rengi, tohumun biçimi, tohum zarfı biçimi, tohum zarfı rengi, gövde uzunluğu. Bunlar nedir hep? Bezelyeler üzerinde yapılan çalışmalar diyoruz.
Şimdi burada bir çaprazlama yapmış. Mor bezelyelerle beyaz bezelyeleri çaprazlaştırmış. Çaprazlama neticesinde bazı genellemeler yapmış. Az önce karakter ve özellikten bahsettik. Karakter neydi? Bireyler arasında çeşitlilik gösteren çiçek rengi gibi kalıtsal özellikler. Hemen geri dönelim. Bakın burada karakterleri görüyorsunuz. Çiçek rengi, çiçek konumu, tohumun rengi, tohum biçimi. Bunlar nedir? Karakterdir. Şunlar da özelliktir. Özelliği de orada tanımlamış. Çiçeklerde çiçek rengi karakterlerinin mor ya da beyaz çiçek rengi olma gibi farklı tipine de biz ne diyoruz? Özellik diyoruz. Mendel bezelyelerde saf döller üzerinde çalışmalar yapmış. Bunları elde etmeye çalışmış. Buradaki konu hakkında zaten bilgi sahibiyiz. Bu konuyu daha önceden işlemiştik. Şimdi genel tekrar yaptığımızdan dolayı çok böyle detaylı anlatmaya gerek yok. Şurada anahtar bir bilgi var. Bir canlının kendi genotipindeki bir canlı ile çaprazlanmasına kendileştirme diyoruz. Ne demek şu? Hemen gösterelim onu. Kalemimizi alalım. Yani diyor ki eğer canlının genotipi büyük A küçük A ise onu aynısıyla çaprazlanması demek. Kendileştirme bu demek. Burada onu ifade etmeye çalışıyor. Kendileştirmeden kasıt onu ifade etmiş oluyor. Peki. Şimdi Mendel monohibrit çaprazlama, dihibrit çaprazlama üzerinde durmuş. Monohibrit çaprazlama nedir? Şimdi bakalım hemen. Mono ne demek? Bir demek. Hibrit ne demek? Heterozigot demek. Monohibrit demek tek bir tane heterozigot olacak demek. İşte tek bir tane heterozigot varsa ona biz monohibrit diyoruz. Buradaki kavramlara bir bakalım. Şurada anahtar kelimelerimiz, anahtar bilgilerimiz. Şurada anlatılmaya çalışan bu. P harfiyle gösterilen ebeveynler oluyor. G harfiyle gösterilen gamet oluyor. F1 dölü ilk çaprazlamada oluşan döl. Yani şöyle düşünelim o zaman. Sizler F1 dölü oluyorsunuz. Sizin anneleriniz ve babalarınız ebeveynleriniz oluyor. Eğer sizden sonra bir nesil olursa, çocuklarınız olursa o da F2 dölü olmuş oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyor burada. Burada sarı tohumlu ve yeşil tohumlu bezelyeler. Şimdi sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Biraz sonra onlardan da bahsedecek. P ebeveynler diyor. Hemen şurada sarı tohum saf döl olacak. Arı döl dediği için şurada. Hemen buraya büyük A büyük A yazıyoruz o zaman. Yeşil tohuma da küçük a küçük a yazıyoruz. O zaman büyük A büyük A ile küçük a küçük a'yı çaprazlarsanız ne oluyor? Büyük A küçük a olmuş oluyor. Burada onlardan bahsediyor. Biz yine de açalım şu kısmı. Evet. Şimdi şurada baskın karakterler büyük A ile gösteriliyor. Çekinik karakterler de küçük A ile gösteriliyor. İşte büyük harfle ve küçük harflerden kasıt bu.
<clears throat> Evet. Şimdi monohibrit çaprazlamayı şekil üzerinde gösterelim. Monohibrit çaprazlamada şu kısımları açalım. Bir taraftan da okuruz. Şimdi burada hemen bakalım. Şu işaret neydi? Bu işaret kadın işareti. Şu işaret de erkek işareti. Sarı tohumlu büyük Y büyük Y olarak göstermiş burada. Homozigot sarı. Yeşil de küçük y küçük y olarak göstermiş. Bunlar parental ebeveynler yani. Bunlar gametleri. F1 dölü dediğimizde büyük Y ile küçük y'yi bir araya getirmiş. Büyük Y küçük y olmuş. Görüyorsunuz. Yani büyük A küçük A gibi düşünebilirsiniz bunu siz. Aynı çaprazlamayı yan tarafta bir daha yapmış. F1 dölünü kendi arasında ne yapmış? Çaprazlamış. Bakın sarı tohumlu bezelye ile sarı tohumlu bezelyeyi çaprazlamış. Gametlerine bakıyorsunuz. Büyük Y gameti, küçük y gameti ve çaprazlamalar neticesinde F2 dölü ortaya çıkmış. F2 dölünün çaprazlamalarına dikkat edin şimdi. Büyük Y ile neyi birleştirmiş? Büyük Y'yi birleştirmiş. Büyük Y, büyük Y. Büyük Y ile küçük y'yi birleştirmiş. Büyük Y, küçük y. Küçük y ile büyük Y büyük başa yazılır. Büyük Y, küçük y ve küçük y ile küçük y, küçük y, küçük y. Şimdi burada genotip ayrışım oranı var. 1, 2, 1. Bu 1, 2, 1 nereden geliyor? Bakalım hemen. 1, büyük Y, büyük Y'yi gösteriyor. Kaç tane var? Bir tane. 2, büyük Y, küçük y'yi gösteriyor. 1, 2 tane. 1, küçük y, küçük y'yi gösteriyor. O da bir tane. Bu genotip ayrışım oranı 1, 2, 1. Demek ki monohibrit çaprazlamada heterozigot iki bireyi çaprazlarsak genetik ayrışım oranı 1, 2, 1'dir. Fenotip ayrışım oranına bakıyorsunuz. Fenotip dış görünüşte hatırlayın. 3, 3 tane sarı var demek. 1, 2, 3 tane sarı var. 1, 1 tane de yeşil var demek. Buradan onu anlıyoruz. Burada Punnett karesi üzerinde göstermiş bir de. Şu şekil Punnett karesi olarak ifade ediliyor. Bu Punnett karesinde yine şu anahtar bilgileri tek tek değerlendirelim. Şu işaret neydi? Kadın işaretiydi. Büyük Y ve küçük y gametleri oluşmuş. Şu da erkek işareti büyük Y ve küçük y. Ayrıca pembe ve mavi olarak da gösterilmiş. Şu 1 bölü 4 sarı, 1 bölü 4 sarı ama büyük Y küçük y. Bu büyük Y büyük y'ydi. 1 bölü 4 sarı yine büyük Y küçük y ve 1 bölü 4 yeşil küçük y küçük y. Şimdi şuradan bakalım hemen. Fenotip çeşidi 2'dir. Evet, bir sarı var bir de yeşil var. Başka renk yok. Genotip çeşidi 3'tür. Büyük Y büyük Y var. Büyük Y küçük y var. Ve küçük y küçük y var. Doğru. Fenotip ayrışım oranı 3'e 1'dir. Kaç tane sarı var? 1, 2, 3. Kaç tane yeşil var? 1. Genotip ayrışım oranı 1, 2, 1'dir. Kaç tane büyük Y büyük Y var? 1. Kaç tane büyük Y küçük y var? 2. Kaç tane küçük y küçük y var? 1. Burada onlardan bahsetmiş. Burada bakmamız gerekli olan şey, evet, Mendel'in çalışmalarından bahsediyoruz. Mendel öncelikli olarak iki belirleyici gen, her ergin bireyin diploid hücrelerinde bir karaktere ait iki belirleyici gen var. Bunda gizlilik baskınlık yasası diyoruz biz buna. İkincisi saf döl benzerlik yasası diyoruz. Üçüncüsü bağımsız ayrılma yasası. Kalıtsal belirleyici eşey hücreleri dölden döle iletilir. Eşey hücrelerinin oluşumu sırasında her karaktere ait bir belirleyici gamete geçer. Ve sonuncu olarak da Gametlerin rastgele birleşmesi. Mendel yasaları şurası çok önemli. Bu çok önemli. Mendel yasalarında Mendel bağlı genler üzerinde çalışmamıştır. Bu 1. Eş baskınlık üzerinde çalışmamıştır. 2. Eksik baskınlık üzerinde çalışmamıştır. 3. Çokalellilik ve eşeğe bağlı kalıtım üzerinde çalışmamıştır. Tekrar bir daha söylüyoruz. Mendel bağlı gen, eş baskınlık, eksik baskınlık, çok alellilik ve eşeğe bağlı kalıtım gibi kavramlarla ilgili bilgilere ulaşmamıştır. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmamıştır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Uzun gövde, uzun gövde, uzun gövde kendileştirme yapmış. Uzun gövde demek ki cüce gövdeye baskın. Uzun gövdeyle uzun gövdeyi çaprazlamış, cüce gövde oluşturmuş. Bu ne demek? Şöyle kalemi yine elimize alalım. Büyük A küçük A ile çaprazlıyorsunuz büyük A küçük A'yı. Bakın kendileştirme bu. Uzun gövde, uzun gövde. Çaprazlama yaptığınız zaman şunlar oluşur. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A. Evet bakın uzun gövde, uzun gövde, uzun gövde ve cüce gövde. 3 tane uzun gövde var, bir tane cüce gövde var. Evet, örnek üzerinde bunu bir değerlendirelim şimdi. Düzgün tohumlu D harfiyle gösterilmiş. Buruşuk tohumlu da küçük D harfiyle gösterilmiş. Parenteller yani ebeveynler, anne baba. Büyük D, büyük D, küçük D, küçük D. Birinci çaprazlama. Birinci çaprazlama neticesinde F1 dölüne bakıyorsunuz. Büyük D, küçük D. Kendileştirme yapmış. Ve büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ve küçük D, küçük D oluşmuş. Süper. Şimdi buna göre soruyu bir çözelim bakalım. İkinci çaprazlamada oluşacak tohumlarla ilgili. Homozigot genotipli bireylerin ortaya çıkma ihtimali heterozigotlarınkinden fazladır. Bakıyorum hemen. Şu homozigot, bu da homozigot, diğerleri heterozigot. Yani 2'ye 2. Demek ki fazla değil. Biri hemen eliyorum. Evet. Buruşuk olma aleli bulunduranların oluşma ihtimali düzgün olma aleli bulunduranlarınkinden fazla düşüktür demiş. Bakıyorum şimdi buruşuk ne demek? Küçük D. 1, 2, 3, 4 tane var. Düzgün 1, 2, 3, 4 tane var. Demek ki birbirine eşit. Bu da yanlış. Sorumuzun cevabı yalnız 3 ama biz yine de ne yapıyoruz? Teyit ediyoruz. Düzgün fenotiplerin oluşma ihtimali büyük D, büyük D, büyük D, küçük d, büyük D 3 tane. Buruşuk fenotiplerinkinden fazladır. O da bir tane. Evet, 3'e 1 oran olduğu için bu doğru olmuş oluyor. Yani cevap Ceyhan olmuş oluyor. Hemen yapalım. 14. örnek sorumuz. Aşağıdaki çaprazlama hangisinin sonucunda oluşacak dölde genotip çeşit sayısı en fazladır diyor. Şimdi en fazladır diyorsa heterozigotlar ne kadar fazlaysa o kadar genotip çeşidi oluşuyor. Bakın burada heterozigot yok. Buradan bir tane gamet oluşur. Şurada da bir tane gamet oluşur. Burada büyük A küçük A ile küçük A küçük A demiş. Bir büyük A küçük A oluşur. Bir de küçük A küçük A. İki gamet oluşur. Burada da bir tane gamet oluşur. Buraya bakıyorum. Büyük A büyük A 1. Büyük A küçük A 2. Büyük A küçük A 3.
Büyük A küçük A aynısı olduğu için 2 A ve küçük A küçük A 3. Toplamda 3 tane olur. Ondan dolayı cevap Bursa diyoruz. Evet, burada şimdi bir etkinliğimiz var. Etkinliğe bakıyoruz. Etkinlikte değerlendirdiğimizde bakalım hemen. Baskın karakterli bir kısımlara bakıyoruz. Çiçek rengi, karakterler bunlar. Çiçek rengi, tohum rengi, tohum şekli, meyve rengi, meyve şekli, bitki boyutu. Evet. Şimdi baskın karakter, çekinik karakter mantığıyla bakıyorsunuz. Mor beyaza baskınmış, sarı yeşile baskınmış tohum renginde, tohum şeklinde de düz buruşa baskınmış. Şimdi bu şekilde bunlara bakaraktan doğru ve yanlışları dolduracağız. <clears throat> Mor çiçekli bezelyelerin çaprazlanmasında beyaz çiçekli bezelyeler oluşur. Mor, büyük A küçük A ile büyük A küçük A çaprazlarsam küçük A küçük A olabilir. Doğru. Doğru diyoruz. Sarı tohumlu bir bezelye yeşil tohumlu aleli bulundurabilir. Sarı tohum yeşil tohuma baskın ama büyük A küçük A olursa küçük A alelini bulundurduğundan dolayı bu da doğru diyoruz. Buruşuk tohumlu bezelyenin çaprazlamasından düz tohumlu bezelyeler oluşabilir. Buruşuk tohum düz tohumda, düz tohum buruşuk tohuma baskın. Yani buruşuk tohum küçük A. Ne diyor bana? Küçük A küçük A'dan büyük A olur mu diyor. Olur diyor. Yanlış. Olmaz. Heterozigot yassı meyveli bezelyenin çaprazlaması sonucu kıvrık meyveli bezelye oluşma ihtimali 3/4'tür. Yassı kıvrağa baskın. Heterozigot dediği için büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlıyorum. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsam büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A ve küçük A küçük A olur. Yani kıvrık bezelye olma olasılığı 1/4'tür. Burada ne demiş? 3/4 demiş. Yanlış. Cüce boylu bir bezelye bitkisi uzun boylu alelini bulundurmaz. Doğru. Cüce küçük A küçük A demek. Doğru. Heterozigot uzun boylu bezelye çaprazlama sonucu uzun boylu bezelye oluşma ihtimali 3/4'tür. Yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsam uzun olma olasılığı 3/4'tür. Bu da doğru. Yeşil sarı meyve rengine sahip bezelyenin çaprazlama sonucu sadece yeşil meyveler meydana gelir. Yeşil ve sarı. Büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlarsam büyük A küçük A ve küçük A küçük A oluşabilir. Bu yanlış. Devam ediyoruz. Evet, konu değerlendirme sorularını çözelim ve bitirelim inşallah. Daha doğrusu devam ederiz. Konu değerlendirme testiyle beraber bitiririz herhalde. Mendel'in yaptığı çalışmalar sonucunda ortaya koyduğu bağımsız dağılım yasası. Hemen bunun altını çiziyoruz. Bakın, bağımsız dağılım. Şimdi bu kavramları görmem lazım bunların içinde. Burada var mı? Yok. Bununla ilgili zaten Mendel çalışmamıştır. Bununla ilgili de çalışmamıştır.
Bununla ilgili de çalışmamıştır. Evet, bağımsızı gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki cevap Edirne diyoruz. Bu kadar basit. Şöyle bakalım yine cevabımıza. Evet, burada eşleştirme yapacağız yüksek ihtimalle. 1, 2, 3'ü vermiş, ABC'yi vermiş. ABC'nin sonuçlarına göre hangileri vardır demiş. Şimdi yani homozigot uzun gövdeli, heterozigot uzun gövdeli. O zaman ne yapıyorum? Buraya büyük A dersem büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlıyorum demektir bu. Tamam. Heterozigot mor, heterozigot. O zaman büyük B küçük B diyorum. Hadi farklı olsun. Bu da büyük B küçük B olur. Bunu çaprazlayacağız demek ki. Homozigot sarı, büyük D diyelim. Büyük D. Homozigot yeşil, küçük D küçük D. Tamam. Şimdi gelelim. %100 heterozigot baskın genotip. %100, %100. Şu o zaman. Değil mi? Büyük D büyük D ile küçük d küçük d çaprazlarsam büyük D küçük d olur. Demek ki A 3 olacak. Eliyorum hemen. Denizli ya da Edirne. Hemen bakalım. %75 baskın, %25 çekinik. İki tane heterozigot olacak. Bakın görüyor musun? Büyük B küçük B ile büyük B küçük B çaprazlarsam %75'e %25 çıkar. Yani doğru cevap B2 olacak. B2 olacak. Cevap Edirne olacak. Üçüncü soruya geliyoruz. Üçüncü sorumuzda iki bezelye bitkisinin çaprazlama sonucunda oluşabilecek bireyin genotip oranları verilmiş. Mor büyük M büyük M olması lazım. O zaman burası büyük M olmak zorunda. Burası da büyük M olmak zorunda. Şurası küçük M ki büyük M ile bir şeyi çaprazlamam lazım. Küçük M. Burası küçük M olmak zorunda. Şimdi aynı şey şunun için de geçerli. Büyük M ile neyi çaprazlamam lazım? Küçük M'yi çaprazlamam lazım ki büyük M küçük M olsun. O zaman ne oluyor cevap? Bursa olmuş. Yalnız 3. Büyük M küçük M büyük M küçük M Adana olmuş oluyor. Cevabımız Adana demek. Evet, devam ediyoruz şimdi. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıda kısa ve uzun kıllı kedilerle yapılan çaprazlamalar verilmiştir. Bunlarla ilgili öncelikli olarak kısa uzuna mı baskın yoksa uzun kısaya mı baskın bunu söylememiş. Biz buradan bulacağız onları. Kısa kıllı uzun kıllı %50 %50 bunu bulamayız. Buradan bulamayız ama şuradan bulabiliriz. Kısa kıllı kısa kıllıyla çaprazlamış. Demek ki kısa kıllılık uzun kıllılığa baskın. Yani şu demek bu. Büyük A küçük A ile çaprazlamış. Büyük A küçük A demek. Demek ki burada büyük A kısa kıllılığı küçük A da uzun kıllılığı gösteriyor. %75'e %25. Yani şu %25 olarak küçük A küçük A oluşur ki buradan. %75'te büyük A büyük A büyük A küçük A ve büyük A küçük A olur. Yani 3/4 oranında da kısa kıllı oluşur. Şimdi buna göre bakalım sorulara. Yapılan çaprazlamalarla ilgili. Kedilerde uzun kıllı olma aleli kısa kıllı olma baskındır. Hayır, yanlış. Biri eliyoruz zaman. Hangilerine ulaşılabilir demiş. Bir gitti. Bir gitti. Şimdi evet. Kısa kıllı kediler bu özellik bakımından homozigot veya heterozigot genotipli olabilir. F2 için söyleyebilirsek. Evet, buradan büyük A büyük A gelebilir. Bu doğru.
Uzun kıllı kedilerin çaprazlama sonucu %100 uzun kıllı yavrulu kediler oluşur. Yani küçük a küçük a ile küçük a küçük a çaprazlarsam %100 uzun kıllı kediler olur. Cevap Edirne olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Mendel bezelyelerle ilgili yaptığı çalışmalar sonucunda hangilerine ulaşmamıştır? Mendel'in yapmış olduğu çalışmalar. Neleri yapmamıştı? Hatırlayalım. Bağlı genler üzerinde çalışmamıştı. Eş baskınlık, eksik baskınlık üzerinde çalışmamıştı. Ve X'e bağlı kromozomlar, yani eşey kromozomlar üzerinde çalışmamıştı. Bu Mendel'in çalışmaları arasında yoktu. Alel genler arasında tam baskınlık ilişkisi. Evet, bu Mendel'in çalışması. Bir karakterin belirlemesinde etkili 2'den fazla diyorsa bu yanlış. Mendel bunu bulmamıştır. Alel genler arasında eş baskınlık. Mendel bunu da bulmamıştır. Ulaşamamıştır dediği için 2 ve 3'e ulaşamamıştır. Cevap Denizli olmuş oluyor. Geçelim. Evet, burada yine bir çaprazlama yapmış. Aynı şekilde. Sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bezelyeyi vermiş. Bakın burada P neydi? Ebeveyn. G gamet. F1 dölü sizsiniz. G'si o sizin gametleriniz olacak. Bu da F2 dölü, yani oluşacak çocuklarınız oluyor. Bu şekilde yapılırsa daha mantıklı oluyor. Şimdi bakalım. F1 dölünde oluşan bezelye bitkisinin tümü sarı tohumludur. Bakıyorum. Buradan büyük S gelmiş. Buradan küçük S gelmiş. F1 dölü büyük S küçük S. Evet, tümü sarı tohumlu. Kendileştirme yapıyoruz. F2 dölünde oluşan bezelye bitkisinin genotip ve fenotip ayrışım oranları birbirine eşittir. Bakalım şimdi F2 dölü bu. Fenotip ayrışım oranına bakıyorum şimdi. 3'e 1. 3 tane sarı, bir tane yeşil var. Genotip ayrışım oranına bakıyorum. Bir tane büyük S, 1, 2, 1. 2 tane büyük S küçük S, bir tane küçük S. Demek ki bu yanlış. Yanlıştır soruyor bana. Bu yanlış. Şunu kabul edeceğim o zaman. F1 dölünde oluşan heterozigot bireylerin oranı F2 dölünde oluşan heterozigot bireylerin oranından daha fazladır. F1 dölünde %100, F2 dölünde %75, hatta %50. Heterozigot dediği için şunlar heterozigot. %50. Daha fazladır diyor. Daha fazladır. Doğru. Şunlar doğru. Şu yanlış. Bir de F2 dölünde oluşan yeşil tohumlu bitkilerin sarı tohumlu bitkilere oranı 1/3'tür. F2 dölü şu. Yeşil bir tane var. Sarı 3 tane var. 1/3'tür. Bu da doğru. Bana yanlışı sordu. Yanlış yalnız 2. Evet. Devam ediyoruz. Burada ne yapmış? Mor bezelye ile beyaz çiçekli bezelyeleri çaprazlamış. Ve oluşanların hepsine bakıyorsunuz. Hepsi mor. Mendel'in yaptığı bu çalışma sonucuna göre hangileri doğrudur diyor. Hangileri doğru bakalım. Bezelye bitkisinde mor çiçekli olma özelliği beyaz çiçekli olma özelliğine baskındır. Evet doğru, hepsi mor olmuş. Çaprazlamak kullanılan mor çiçekli bezelye bitkileriyle ilgili özellik bakımından homozigot genotiplidir.
Bu da doğrudur. Ama tabii kesinlik arz etmiyor ama doğrudur dediği için doğrudur. Kesinlikle doğrudur deseydi bunu almayabilirdik. F1 dölünde oluşan mor çiçekli bezelye bitkilerinin yarısı homozigot, yarısı heterozigot genotiplidir. O zaman şöyle yapacağız. Buna büyük A büyük A dersem, buna da küçük a küçük a dersem, oluşan bezelyelerde ne oluyor? Hepsi büyük A küçük A olmuş oluyor. Demek ki bu yanlış. Doğrudur dediği için 1 ve 2 diyoruz. Cevap Ceyhan. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Sarı tohumlu iki bezelye bitkisini çaprazlıyorum. Şimdi buraya bakıyorum, 3'e 1 oranı var. Demek ki büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlamam lazım. Ki 3'e 1 oranı olsun. Buradan yapıyorum bakın. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A. Evet. Bakın 3'e 1 oranı var. 3'e 1 oranı var. Şöyle. O zaman neyi çaprazlamam lazım benim? Büyük S küçük S, büyük S küçük S. Yani yalnız 2. Evet, devam ediyoruz. Dihibrit çaprazlamaya geldik. Dihibrit çaprazlamada kalalım arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda dihibrit çaprazlama olsun. Burada yapmamız gerekli olan şeyleri bir daha tekrar edelim. 1. Bunlar işlediğimiz konular. Konu tekrar yapıyoruz. Bu videoyu izledikten sonra bu konularla alakalı sorular çözüyoruz. Ve yapamadığımız, anlamadığımız sorular varsa bunları bize Classroom üzerinden gönderiyorsunuz. 2. Yapmış olduğunuz çalışmalar hakkında biyoloji bölüm başkanımızı uyarıyoruz. Yani ona bilgi veriyoruz. O da bize dönütler sağlıyor. Bildirimler gönderiyor. Bunlar neticesinde haftalık değerlendirme sorularımız olacak. Hazırlayacak biyoloji bölüm başkanımız sizlere sunacak. Ders programımızda ki saatte bu sorular çözülecek ve biyoloji bölüm başkanına iletilecek. Biyoloji bölüm başkanı da notları bize WhatsApp üzerinden ya da Classroom üzerinden gönderecek. Arkadaşlar konu tekrarı iyi dinleyelim. Bu konular pekişsin. Çünkü TYT konularının bir tanesi de kalıtımdır. Dikkat edeceğiz. Öğrendiklerimizle amel edeceğiz. Her zaman, her zaman söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile. Ayrıca başkanımızı da üzmüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.